Evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizler bugün hemen az malzemeyle harika bir börek yapacağız. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Hemen malzemelerimize başlayayım. altı su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle burada unum var. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuzumu unumun içerisine ekledim. Hemen şöyle unumun orta yerine iki yüz milimlik aynı su bardağı ölçüsüyle bir bardak unumu koydum. Ortasından yoğurmaya başladım. Tekrardan ikinci bardak unumu da ekledim. Ölçüm üç su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, altı su bardağı unum var. Açıklama kısmını da detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz ölçülerime. Güzelce yumuşak bir hamur elde edeceğiz. dört beş dakika bu şekilde yoğuracağım. Böreğimizin püf noktası her zaman söylediğim gibi hamurumuzu güzel yoğurmamız. Uzun süre yoğurmamız. Yumuşak bir hamurumuz olacak. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Bana abone olursanız kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için desteklerinizi esirgemezseniz gerçekten çok sevinirim. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şimdi bu hamurumuzu dört beş dakika bu şekilde yoğuracağım. Hamurumuzu güzelce yoğurdum. Hemen şöyle iki yemek kaşığı kadar da bu şekilde hamurumuzu tezgaha unumuzu serptim. Böyle tezgahın üzerinde yoğurdum. Un ölçümüz altı su bardağı, bir de iki yemek kaşığı unumuz, un kullandım. Açıklama kısmına da yazacağım. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz değerli canlar. Birazcık da tezgahımızın üzerinde bu şekilde yoğuracağım hamurumuzu. Gerçekten yumuşak bir hamur. Hemen şöyle etrafını toparlıyorum. Hamurumuzu hemen bezelerimizi ayıracağım. Şöyle elimi hafifçe yağlayacağım. Bu şekilde on iki tane beze yapacağım. Hamurumuz o kadar güzel açılacak ki kesinlikle şu şekilde alt üst çeviriyoruz. Hepsini şöyle alt üst çevirelim. Şimdi bir on beş dakika buzdolabında, buzdolabının alt gözünde on beş dakika dinlendireceğim. Bezelerimi üzerini kapatacağım. Bir poşet yardımıyla üzerini kapatacağım. Bir on beş dakika bu şekilde dinlendireceğim. Hamurumuzu on beş yirmi dakika bu şekilde bezelerimi dinlendirdim. Tepsimi hazırladım. İç harcımı ben bugün patatesli yapacağım. Açıklama kısmına malzemelerimi yazdım. Dilerseniz patatesli, kıymalı, peynirli istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Hemen şöyle tezgahımızı hafifçe yağlıyorum. Hamurumuzu açmaya geçiyorum. Bakın ne kadar kolay açıldığını görüyorsunuz. Şöyle ara ara ellerimizi yağlayalım.
Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Oklavasız, merdanesiz, inanın mayasız, bekletmeden harika bir börek tarifi. Dilerseniz bu böreğinizi yapın, buzluğa kaldırın. Dilerseniz buzdolabına kaldırın, ertesi gün pişirin. Misafirlerinize sıcak sıcak ikram edin. Bakın görüyorsunuz nasıl açıldığını. Hemen şöyle hafifçe kenarlarını şu şekilde hemen iç harcımızdan şöyle kıvırdığımız tarafımıza iç harcımızdan koyalım. Şöyle çekiştirerek saralım ki daha katları kat kat olsun. Yapımı kolay, gerçekten harika bir börek. Şöyle hemen içerisine alalım. Lezzeti kadar görüntüsünün, sunumunun da güzel olması gerekiyor. Değerli bacılarım, kardeşlerim. Hemen gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Hemen tepsimize koyuyorum. Hepsini bu şekilde açalım.
Değerli takipçilerim, şimdi son hamurumu yapıyorum. Bakın görüyorsunuz nasıl açıldığını, asla sizi yormadan yumuşacık, çıtır çıtır, içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır oluyor bu böreğin. Kesinlikle bunu deneyin, gerçekten favori böreğiniz olacak. Yapımı çok kolay, zahmetsiz. Hamur açmayı bilmenize hiç gerek yok. Hafifçe yağlayalım. Bezelerimizin küçük olmasına rağmen bak nasıl açıldığını görüyorsunuz. Şöyle uç kısımlarını hafifçe şöyle içe kıvıralım ki kenarları düzgün olsun. İç harcı koyacağımız yeri de kıvıralım. Peynirli de çok güzel oluyor bu börek. Kıymalı da yapabilirsiniz, peynirli de yapabilirsiniz. Şöyle hafifçe çekiştirerek saralım. Hemen tepsimize koyalım. Fırınımı ben iki yüz dereceye açtım. iki yüz derece sıcaklıkta önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza göndereceğiz böreklerimizi. Bakın görüyorsunuz. Fosur fosur kabarmış, mayasız olduğu halde kesinlikle muhteşem olacak. Hemen önceden ısıttığımız iki yüz derece sıcak fırınımıza böreklerimizi gönderelim.
Değerli takipçilerim, böreğimiz pişti. Altı üstü güzelce kızardı. Hemen doku testine bakın. Çıtır çıtır, katları ayrılan gerçekten harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma beğeni atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.